Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Sevil Sevil programından bugün yayınımızda muhteşem sesi de kendisi de Hazal Hanım var. Şimdi Hazal Hanım ben tanıyorum ama Hazal Hanım sizi tanımayanlar için kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki.
Hoş geldiniz.
Öncelikle hoş bulduk. Öncelikle herkese sevgiler. Bizi izleyen herkese sevgilerimizi yolluyoruz.
Biraz daha.
Hazal kimdir? Hazal, Ağrı kökenliyim ama Kars'ta doğup büyüdüm.
Evet. Evet.
9 yaşımdan beridir müzikle uğraşıyorum. Yani ilkokul dönemlerinden korodaydım.
Maşallah.
İşte sesim çok güzel olduğu için bütün okulda yani nam saldım diyeyim.
Çok güzel.
Tabii küçüklükten gelen bir şeyi bu zamana taşıdık. Öyle babam yurt dışından emekli oldu şu an. O zaman oradaydı.
Evet.
Eniştem bağlama çalardı. Ben ufak ufak okurdum böyle. Kasetler vardı.
Sizin aile kökeninde varmış.
Aile kökenimiz de var, evet.
Evet.
Derken bir ses yarışmasında birinci oldum.
Oo, çok muhteşem.
Gülhane Parkı'nda.
Oo, süper.
Öyle ailemden gizli gitmiştim. Yani müzik aşkı var ya, öyle bir şeyle yola çıktım.
<laughs> Ay, harikasın. Evet.
Tabii ailem karşı çıktı ama şimdi bir şey demiyor babam. Çok seviyor beni, hatta gurur duyuyorum seninle diyor.
Ne kadar güzel.
Ama ben kendi başıma, yani kendi mücadelemle, kendi şeyimle bir yerlere geldim.
Yılmadın. Evet.
Çok da iyi bir yerdeyim. Bir kadın olarak gurur verici bir şey.
İyi ki gittim diyor musun?
İyi ki gittim diyorum.
Değil mi?
Çünkü hırslıyım ben. Yani bir şeyi kafama koyduğum zaman yapan bir karakterim.
Evet.
Kesinlikle ne olursa olsun.
Kadınlar öyle olmalı.
Evet, öyle olmalı.
Tuttuğunu koparmalı.
Gerçekten öyle olmalı.
Tuttuğunu koparmalı.
Yani ve başarılı insanları da takdir ederim her zaman için ve yanlarında olurum her zaman.
Evet.
Siz de öyle aynı zamanda çok takdir ettiğim birisiniz.
Ay, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen de öylesin.
Çok da güzelsiniz bu arada.
Siz de çok güzelsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yüreğiniz, kalbiniz, yüzünüz çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Bir kanatsız melek de sizsiniz.
Kesinlikle ben kitabınızı okuyacağım.
Size şifa olsun.
Kanatsız Melekler, Sevil Sevil.
Canımsın.
Okumadım ama eminim çok güzel şeyler var.
Dönüşlerini bekliyorum.
İnşallah.
Mutlaka. Peki,
Benim uğurum olsun bu o zaman. Teşekkür ediyorum.
olacağına inanıyorum.
<laughs>
Size şifa olsun. Peki Hazal'cığım diyorum.
Evet.
Yazdığın şarkıları sen mi yazıyorsun?
Benim yazdığım eserler de var.
Evet.
Hani tabii beğendiğimiz piyasada bazı şarkılar oluyor. Onları da alıyoruz. Müsaade alıp okuyoruz tabii ki. İzinsiz olmuyor. Sanata saygı.
Olmuyor. Evet.
O yüzden kendi yazdıklarım da var tabii. Ama şimdiki zamanda, bu zamanda artık biliyorsunuz albüm, single olayı bitti.
Bitti. <laughs> Kesinlikle.
Evet, o yüzden tek eser, tek klip çalışıyoruz. Yani genel bütün müzisyenler öyle.
Evet.
Daha şey oluyor, bilmiyorum, hani sıkılmasın diye insanlar. Böyle bir çalışma içerisindeyiz.
Zaten son bir çalışmam vardı. Aman Güzel Yavaş Yürü.
Öyle mi?
<laughs> Onu söz müzik Çoban Ali, Çoban Murat Çobanoğlu, pardon özür diliyorum.
Peki, evet.
Kendisini rahmetle anıyorum. O da Karslı ozanlardan.
Allah rahmet eylesin.
Söz müzik onun.
Allah rahmet eylesin.
Öyle müsaade aldım okumak için.
Ay, çok güzel.
İyi gidiyor şu an. Yeni bir ay falan oldu daha şu anda YouTube'da.
İnşallah böyle dinleyicin bol olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki 2024 yılı için yeni bir çalışman, yeni bir şarkın var mı?
Yeni çalışmam var. Bir Sezen Aksu çalışmam olacak.
Oo, muhteşem.
Ama hangi eser olduğuna karar veremedim. Birkaç çalışmam var ama öncelikle Sezen Aksu eserini seslendirmek istiyorum. Daha henüz evet daha aranjesini yapmadık.
Dört gözle bekliyorum. <laughs>
Çünkü esere karar vermedim. Sezen Aksu'yu da ben çok severim.
Peki yurt dışına açılıyor musunuz?
Onun tabii ki ben zaten yurt dışındayım. Genelde Paris'teyim. Yani Paris bilmiyorum babam oradan emekli o yüzden mi bilemiyorum.
Enerjimi çekti.
Enerjimi çekti. Yani hiç yani rekor kırdım diyebilirim yani iş konusunda böyle <clears throat> matinalar, işte düğünler, konserler,
<laughs> Maşallah. İnşallah. Aa, çok güzel. Türkiye'de de yapıyor musun yurt dışındaki gibi?
Türkiye'de de çalışıyor. Yani kışın yurt dışındayım.
Ha, kışın yurt dışı.
Evet, zaten yeni yılda da Avusturya'dayım, bir programdayım.
Muhteşem. Avusturya'dan bizi izleyenler.
Ve evet sevgilerimi yolluyorum.
Evet.
Bütün sevenlerimizi bekliyorum programıma.
İnşallah.
Avusturya Graz'dayız bu sene.
Evet.
Geçen sene Fransa Lyon'daydım. Ondan önce Paris'teydim.
O muhteşem.
Ama zaten sürekli hep genelde yurt dışı çalışıyorum, evet.
Yurt dışı bağlantılar çok güzel.
Hı hı.
Yazın da Türkiye'de misin?
<clears throat> Yazın da ben Ankara ve Konya bölgesinde böyle bir sezon var. Nasıl bir sezon?
Bu matina, düğün çok güzel.
Tabii tabii düğün oluyor. Mesela Avrupalı gurbetçilerimiz diyelim.
Evet.
Onlar biliyorsunuz 7. ayda gelip 8. ayda giderler ve çok muhteşem düğün hazırlıyorlar böyle. Beni de çok seviyorlar. Çünkü evet ben de onları çok seviyorum ama full 2 ay yani böyle ben bu yıl tatil yapamadım düşün.
Ama sevilmeyecek biri değilsin. <laughs> Tanıdıkça insan
O kadar yoğun çalıştım.
yapamadım.
İyi gidiyor. Bilmiyorum konserler, matina işte bu tür yani işimiz bu işte.
Çok güzel.
Müziği çok seviyorum çünkü.
Şimdi bir şeyi severek yaptığınız zaman, aşkla yaptığınızda orada bir verim olur.
Evet, kesinlikle.
Orada bir güzellik olur.
Kesinlikle. İşte hakkını veriyorum yani.
O küçücük tohumu ekiyorsun, sana kocaman bir meyve veren ağaç oluyor.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
O senin kalbinin güzelliğiyle olduğu için.
Hı hı.
Peki senin kendi yazmış olduğun şarkı var mı?
Benim kendi yazmış olduğum var.
Beste var mı?
Gitme Kal Bende.
Öyle mi?
Güzel bir eser.
Peki şöyle bize bir Bukle okuyabilir misin?
Olur. Bir gün olur sen de gitme, bu aşkı yürekten atma. Gitme kal, kal yanımda. Gül senin olsun, can benim olsun, aşk bizi bulsun, gitme kal bende. Gül senin olsun, can benim olsun, aşk bizi bulsun, gitme kal bende. <laughs> Teşekkür ederim.
Yani tüylerim diken diken oldu.
Gözleriniz doldu gibi <laughs> oldu.
Ruhumu okşadın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
O kadar mı güzel olur?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Yani şimdi biliyorsun öyle bir zamandan geçiyoruz ki herkes şarkı söylüyor.
Evet. Evet.
Ama herkes şarkıcı değil.
Değil, kesinlikle. Son zamanlarda evet.
Siz de öyle bir ses, öyle bir ruhla, öyle bir dokundunuz ki yani iyi ki de buradasınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten iyi ki buradasınız.
İyi ki tanışmışız. İyi ki
Kaç yılında başladınız?
yani
Kaç yaşındaydınız?
yıla gitmeyelim de 9 yaşındaydım. Biraz önce belirtmiştim zaten.
9 yaşında, evet.
Yani neredeyse 25-30 yıl olacak yani.
Ömür.
Evet, bir ömür.
Bir ömür.
Gerçekten inişli çıkışlı tabii kolay gelmedik ama başardığım için kendimle gurur duyuyorum.
Vallahi ben de bir kadın olarak sizinle gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hani yürürken yolumuzda dikenler olur ya.
Kesinlikle olmaz mı? Olmuştur.
Önemli olan oluyor.
İlla halen oluyor. Halen işte çekemeyen insanlar olabiliyor. Toplum da böyle işte başarılı insanı çok çekemezler biliyorsunuz. Laf söz hiç benim umurumda değil.
Kimseyi zaten takmayın.
Ben yoluma baktım her zaman.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Peki sporla alakanız nasıl? Fizik maşallah fit görüyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ödüllü bir sporcuyum ben bu arada.
Oo, ödüllü sporcumuz.
Spor deyip geçmeyelim. Birincilik madalyam atletizmde diyelim.
Muhteşem.
Tabii okul yıllarımda.
Evet.
Kupam var birincilik, madalyam var ikincilik.
Ay çok güzel. İnan bunu bilmeyerek sordum ama enerji işte bakar mısınız?
Teşekkür ediyorum. O günden bugüne ben hiç sporu bırakmadım. Kesinlikle.
Harikasınız.
Yani gittiğim her yerde bulamasam en kötü yürüyüşe çıkarım.
Yürüyüş.
Ama deli yürüyüş yaparım. Başımı alıp giderim öyle. Tabii fazlası zarar.
Evet.
Ama ben çok seviyorum yürüyüş yapmayı. Sporu çok seviyorum.
Tavsiye de ederim. Fiziğimi de ona borçluyum yani.
Evet, sağlık.
Evet. Önce sağlık kesinlikle.
Evet.
Zaten yeni yılda da herkesin yeni yılını kutluyorum.
Evet.
Önce sağlık diyoruz. Gerçekten sağlık, huzur, mutluluk.
Evet.
Ne, yani sağlık istediğim için
Rabbim sağlık versin.
amin cümlemize.
Herkese şifa versin.
Şifa versin.
Evet.
Güzel geçsin. Herkesin gönlünde, muradında ne varsa Allah kabul etsin diyorum.
Amin. Amin.
Evet.
Hazalcım. Hazalcım diyorum.
Ben sizi gerçekten çok tebrik ediyorum.
Ay ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir programlar sunduğunuz için zaten takipteyim sizi.
Ben teşekkür ederim. Ben de size <laughs> canımsın.
Çok da beğeniyorum. Çok memnun oldum, mutlu oldum burada olmaktan.
Ben gurur duydum, şeref duydum.
Gerçekten öyle.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Beni kırmadın, geldin.
Çok sağ ol. Sağ ol. Canımsın. Teşekkür.
Onur ettin.
Her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Rabbim yolunu açık etsin.
Amin cümlemizin gerçekten.
Hep ışık olsun yolun.
Zaten hani yüzü nurlu insanlar kalbi de kalbinin güzelliği yüzüne yansır. O da sizde var.
Ay sen de öylesin ama kesinlikle.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık.
Çok güzel bir sohbetti.
Evet.
Güzel bir şeylere değindikse ne mutlu bize.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Katıldın, renk verdin, şeref duydum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın.
Başarılar diliyorum aynı zamanda size.
Sana da bir tanemsin, bir tanemsin.
İnşallah daha güzel yeni yeni nice nice programlara, ödüllere.
Hep beraber.
Yarın herhalde sizin ödül töreniniz var.
Amin. Evet, yarın ödül törenim var.
Belki yalnız bırakmam, gelirim size.
Ay çok sevinirim.
<laughs> Evet.
Çok sevinirim.
İzmir'e de gelirim.
Beklerim mutlaka, misafirim ol, mutlaka isterim.
Evet. Siz de beklerim her zaman, başım üstünde yeriniz var.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Business Channel izleyicileri, bugün çok değerli Hazal Hanım'la beraberdik ve muhteşem kadife sesiyle gerçekten ruhuma dokundu, okşadı.
Teşekkürler.
Eminim ki dinleyenler de öyle olmuştur. Hazal Hanım'ı takipte kalın. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler, sevgiler.